Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm. Gülbengi çekilen Bektaş-ı Veli, gayretiniz yok mu yok mu ummana düştüm. Ummana düştüm. Fatime ananın eteğin tuttum, eteğin tuttum. Server Muhammed'e göz gönül kattım. İmam Hasan ile çok meta sattım. Şah Hüseyin ile dükkana düştüm. Haydar, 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 haydar dükkana düştüm. İmam-ı Zeynel'e can kurban ettim, can kurban ettim. Muhammed Bakır'la musayip tuttum. Cafer-i Sadık'a göz gönül kattım. Naci deryasında ummana düştüm. Naci deryasında ummana düştüm.